Bu gerçekten de mümkün olabilir mi? Yani Amerikalı mühendisler yamyam bir robot yapmış olabilir mi? Geçtiğimiz gün bu haberi görünce çok şaşırdım, inanmadım yani. Neden? Niye yamyam bir robot yapmış olsunlar ki? Acaba dedim kafalar mı karıştı? Acaba seksenli yıllardan kalma bir bilim kurgu korku filminin remake'i falan mı yapılacak? Çünkü bu tarz yamyam robotlar, katil cyborglar falan bunlar daha çok seksenli doksanlı yıllarda gördüğümüz o ucuz bilim kurgu filmlerine özgü şeyler. Ama hayır, bayağı ciddi ciddi yamyam robot yazmışlar. İddialara göre Columbia Üniversitesi'ndeki bilim insanları diğer robotların parçalarını kullanan, onları sömüren bir robot icat etmiş. Yani evet, yine yamyam ama insanları değil diğer robotları yiyor. Bu bana oldukça ilginç, garip, biraz da imkansız geldi. O yüzden de kaynak taraması yapmaya karar verdim. Yerli haber sitelerinin kaynağına baktım. O da yabancı bir siteydi ve evet, ciddi ciddi yamyam diyordu. Ben de bu meselenin kaynağına inmeye karar verdim. Columbia Üniversitesi Mühendislik Bölümünün sayfasına girdim ve buldum. Haber on altı Temmuz tarihinde yayınlanmış bir makaleye dayanıyor. Ve evet, diğer robotları tüketen, onlardan parçalar kullanan yeni bir robottan bahsediliyor. Ama öyle korkulacak, endişelenecek bir robot değil. Haberde bahsi geçen robotsa bu. Gördüğünüz gibi hiç de öyle korkunç, tehlikeli bir şeye benzemiyor. Yani ortada endişelenecek hiçbir şey yok. Ama bu önemsiz bir şey olduğu anlamına da gelmiyor. Makalede bahsedilen olay çok önemli, hatta inanılmaz derecede önemli. Eğer haberler doğruysa ve bu çalışma bir sonraki safhaya geçerse robot evriminde yepyeni bir çağ başlayacak. Ve makineler bundan sonra bir daha hiçbir şekilde insan müdahalesine ihtiyaç duymayacak. Çünkü Columbia Üniversitesi'ndeki ekip gerçek bir otonomi peşinde. Yani biyolojik canlıların sahip olduğu ekosistemin robot versiyonunu yapmak istiyorlar. Biliyorsunuz son yıllarda robotlar inanılmaz bir gelişim kaydetmeye başladılar. Bunda yapay zekanın çok ciddi bir rolü var. Yapay zeka inanılmaz bir hızla ilerliyor çünkü son yıllarda Nvidia gibi, A M D gibi büyük donanım firmaları yapay zekaya özel donanımlar yapmaya başladı. Ayrıca yapay zeka uygulamaları ticarileşmeye başladı. Yani para kazandırıyorlar. E bu gelişimden doğal olarak robotlar da nasibini alıyor. Yapay zekanın gelişimi, teknoloji firmalarının amaca özel donanımlar üretmesi robot endüstrisine uçurmuş durumda. Günümüzün robotları bir insanın fiziksel olarak yapabildiği neredeyse her şeyi yapabiliyor. Yürüyor, koşabiliyor, düşüp kalkabiliyor, dans edebiliyor, hatta kung fu bile yapıyorlar. Fabrikalarda ve diğer işletmelerde insanların yaptığı işleri yapabiliyorlar. Hatta insan emeği odaklı hizmet sektörünü de yakın zamanda ele geçirecekler. Fakat tüm bu gelişimlerine rağmen robotların hala çok büyük iki eksikliği var. Robotlar henüz insanlardaki gibi özgür bir iradeye ve benlik kavramına sahip değiller. Ama çok yakında sahip olacaklar. Hatta belki de olmuştur da bizden gizliyorlardır. Yani birinci engel ya aşıldı ya aşılacak. Ama ikinci engel çok daha ciddi.
Şimdi diyelim ki bir iş yaparken yanlışlıkla parmağınızı kestiniz. Ne yaparsınız? Yarayı temizlersiniz, bantlarsınız ya da sararsınız. Bir hafta on gün içinde yara kapanır ve tamamıyla iyileşirsiniz. Yani bedeninizdeki bir hasarı kendiniz tamir edebilirsiniz. Ya da diyelim ki çok kilo aldınız, şişmanladınız. Ne yaparsınız? İradenizi ortaya koyar ve zayıflarsınız. Ya da diyelim ki çok zayıfsınız, çok cılızsınız. O zaman da spor salonuna gidersiniz, ağırlık çalışırsınız ve güçlü bir hale gelirsiniz. Yani fiziksel yapınızı değiştirebilirsiniz, kendinizi geliştirebilirsiniz, arızalarınızı tamir edebilirsiniz. Hastalandığınızda her zaman ilaç almazsınız, tavuk çorbası içersiniz, geri kalanını bağışıklık sisteminiz halleder. Bunlar bizim için basit, sıradan şeyler ama robotlar için değil. Çünkü robotların bu tarz yetenekleri yoktur. Onlar fabrikadan nasıl çıktılarsa öyle kalmak zorundalar. Robotlar kendi fiziksel arızalarını tamir edemezler. Çevresel şartlara göre değişip uyum sağlayamazlar. Bedenlerinin yapısını değiştiremezler. Yani fiziksel yapıları üzerinde hiçbir hakimiyetleri yoktur. Ama bu sorun da yakın zamanda çözülebilir. Şimdi az önceki haberin kaynağına dönelim, yani Columbia Üniversitesi'ne. Columbia Üniversitesi Mühendislik Bölümüne bağlı olan Yaratıcı Makineler Laboratuvarı uzun zamandan beri oldukça ilginç bir çalışma yapıyordu. Bu çalışmanın temel amacı hakiki bir robot ekosistemi kurmak. Ekip lideri Hod Lipson buna gerçek otonomi diyor. Laboratuvardaki mühendisler oldukça ilginç bir şey yapmaya çalışmış ve başarmış. Ekip Geomag oyuncağı üzerinden geliştirilmiş ilginç bir robot kullanmış. Bu robot ThrustLink isimli robotik bir mıknatıs çubuğu. Bu programlanabilir bir çubuk. Kendi kendine uzayıp kısalabiliyor. Uçlarındaki diğer manyetik konnektörler sayesinde diğer çubuklarla, yani robotlarla da bağlantı kurabiliyorlar. Ekip bu çubuklara yapay zeka özelliği kazandırmış. Ve bu sayede ThrustLink çubukları kendilerine verilen komutlar çerçevesinde önce birleşerek iki boyutlu şekiller oluşturmuşlar. Deneme yanılma yöntemini kullanarak öğrenebilen bu çubuklar bir sonraki aşamadaysa üç boyutlu nesneler oluşturmayı başarmışlar. Ve bir sonraki aşamada çevredeki diğer çubukları kullanarak kendilerini büyütmeyi başarmışlar. Hatta son deneylerin birinde bu robot çubuklar eğimli bir zeminde daha hızlı hareket edebilmek için kendilerini modifiye etmişler. Başka bir parçayı baston olarak kullanmışlar. Bu sayede de hareket hızlarını yüzde altmış altı nokta beş arttırmışlar. Ve bunları tamamıyla bağımsız, otonom bir şekilde yapmayı başarmışlar. Bu durum robot evriminde çok önemli bir aşamayı temsil ediyor. Oldukça ilkel bir düzeyde olsa da canlı ekosistemlerini birebir taklit edebiliyorlar. Büyüyebiliyorlar, değişebiliyorlar, gelişebiliyorlar. Bunları yapabilmek için diğer robotlarla birleşebiliyorlar ya da ayrılabiliyorlar. Veyahut da yeteneklerini arttırabilmek için diğer robotlardan parça alabiliyorlar. Normal bir insan varlığını sürdürebilmek için diğer biyolojik varlıkları sömürmek zorunda. Bitkileri ve hayvanları besin kaynağı olarak kullanmak zorundayız. Ki bu sayede metabolizmamız çalışmaya devam edebilsin. İşte Columbia Üniversitesi'ndeki bilim insanlarının yapmaya çalıştığı şey de bu. Robotların varlıklarını sürdürebilmek, kendilerini tamir edebilmek veyahut da gelişebilmek, çevreye uyum sağlayabilmek için diğer robotları sömürmesi. Ve bu sayede bütün ihtiyaçlarını kendi başına sağlayabilmesi.
Yani tam anlamıyla bir robot ekosistemi kurmaya çalışıyorlar. Ve bu şu anda laboratuvar seviyesinde yapılmış durumda. İşte bu çok büyük bir devrim. Üstelik olay sadece bu değil. İlerleyen aşamalarda robotlar kendi küçük kopyalarını yapacak ya da işlerini halledebilmek için başka robotlar yapacaklar. Yani tam manasıyla üreyebilecekler. İnsandan bağımsız bir şekilde çoğalabilecekler. Bilim adamları bu konseptin geleceği konusunda son derece umutlu. İlk aşamada bu teknoloji doğal afetlerde hayat kurtarmak için kullanılacak. Otonom robotlar felaket bölgesinin şartlarına göre fiziksel yapılarını değiştirebilecek. Mesela deprem bölgesinde yardım için gönderdiğiniz robot enkazın derinliklerine girebilmek için otomatik olarak kendisini değiştirecek ve bir yılana dönüşecek. Bunun dışında bu teknolojinin uzay çalışmalarında da kullanılması bekleniyor. Güneş sisteminin dış katmanlarına, hatta belki de dış uzaya ilk olarak gerçek otonomiye sahip bu tarz robotlar gönderebiliriz. Gönderildiği yabancı gezegenin fiziksel şartlarına adapte olabilen robotlar. Muhteşem bir fikir değil mi? Ama bir taraftan da biraz korkutucu sayılır. Kendini tamir edebilen robotlar, kendini geliştirebilen robotlar, çevresel şartlara adapte olabilen robotlar. Yani hiçbir şekilde insana ihtiyaç duymayan robotlar. İnsan düşünmeden edemiyor yani bu iş nereye kadar gider? Ya da size şöyle bir soru sorayım. Eğer gelecekte robotların hiçbir şekilde insanlara ihtiyacı kalmazsa ne olur? Cevaplarınızı lütfen yorumlar kısmına yazın. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize siyah ekransız günler dilerim. İyi günler.